Gaziantep Büyükşehir Belediyesi on beş Temmuz Demokrasi Müzemize hoş geldiniz. Müzemiz on beş Temmuz darbe girişiminin kronolojik sıraya, sırayla anlatıldığı, detayların an ve an verildiği bir müze. Bu hain darbe girişimi diğer daha önce gerçekleşen tarihteki darbelerden farklı olarak öncelikle dijital ortamda haberdar, haber alındı. Burada televizyon, telefon, tablet, internet ve e, telefon görüşmeleriyle vatandaşlar kendi aralarında farklı bir durum olduğunu hissetmiş ve birbirleriyle irtibat haline geçmiştir. Müzemizin bu böl- buradaki bölümü şu an daha aydınlık ve e, yavaş yavaş karanlığa doğru geçişi temsilen müzemiz buradan itibaren biraz daha karanlık gözüküyor. Burada ne, neler oluyor bölümünü anlatıyoruz. Belirsizlik ve kaos bölümümüz. Genelkurmay'da yirmi iki ondan itibaren silah sesleri duyulmaya başlanmış. Burada tamamen Genelkurmay Başkanlığı'nın e, kendi güvenli, güvenlik kamerası kayıtlarından e, kesitler yer almakta. Burada Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yapılan darbe girişimlerini, darbeleri anlatmakta. yirmi yedi Mayıs'ta e, Milli Birlik Komitesi tarafından bin dokuz yüz seksende e, Kenan Evren tarafından okunan, okunan darbe bildirisini anlatıyor. Ve darbe girişimi sırasında cuntacı askerler tarafından T R T'de okutulan e, Yurtta Sulh Konseyi adına bir korsan bildirinin e, okutulduğu tarihimizde belli oluyor. Aynı zamanda Cumhurbaşkanımızın halkı e, direnişe çağırdığı, e, meydanlara davet ettiği videoda e, telefonla aynı şekilde canlandırılıyor.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Bu darbe girişiminin diğer darbe girişimlerinden farklı olduğu ve tarihteki diğer darbelerden farklı olduğu, Cumhurbaşkanımızın saat sıfır sıfır otuzda milletimizi meydanlara çağırmasıyla çok farklı bir hal almaya başlamış. Cumhurbaşkanımızın çağrısına vatandaşlarımızın icabet ettiği, ettiği anlardan itibaren darbe seyrini çok farklı yönde değiştirmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı İsmail Kahraman'ın çağrısıyla milletvekillerimiz mecliste toplanmıştır saat bir otuz beşte. Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'in talimatıyla Türkiye'deki tüm camilerde saat bir kırkta selalar ve ezanlar okunmaya başlanıyor. Ardından tüm memleketin camilerinden sela sesleri duyulmaya başlanıyor. Burada da müzemizde bir sela koridoru düzenledik. Artık aydınlığa doğru ilerlediğimizi gösteriyor.
Selalar birbirinin ardına okunurken artık şehit haberleri de gelmeye başlıyor. Burada darbenin kırılma noktası kahraman Ömer Halisdemir'in cuntacı Semih Terzi'yi vurduğu anlar da yine aynı şekilde Genelkurmay Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın güvenlik kamerası kayıtlarından müzemizde anlatılıyor o an. Aynı şekilde saat iki otuzda Gazi Meclis bombalanıyor F on altılarla. Cumhurbaşkanımız saat dörtte Atatürk Havalimanı'nda e, konuşmalı, konuşmalarını yapıyor. Cuntacılardan geri alınan Atatürk Havalimanı'nda Cumhurbaşkanımız açıklamalar yapıyor saat dörtte. Müzemizde Gaziantep'te yaşanan on beş Temmuz nöbetleri, demokrasi nöbetleri, günlerce süren demokrasi nöbetlerinde Gaziantep'in de demokrasisine sahip çıktığı anları gösteren bir filmimiz gösteriliyor. Müzemizin son bölümünde ise artık on beş Temmuz hain darbe girişiminin sona erdiği ve burada şehit olan vatandaşlarımızın anısına koymuş olduğumuz onların fotoğrafları, saygıyla vatandaşlarımızın gelip andığı bölüm. Burada aynı zamanda bir T R T stüdyosunu, T R T Haber stüdyosunu canlandırdığımız bir üç boyutlu hologram gösterisi var. Vatandaşların oradaki kurtulma anları, işte Tijen Karaş'ın da bildiriyi okuduğu anı birebir üç boyutlu olarak teknolojik anlamda da keşfedebiliyoruz. Müzemizin şeref köşesinde ise Gaziantep'li şehit olan on beş Temmuz şehitlerimiz var. Gaziantep'li hemşerilerimiz var. Onları da bir kere daha saygıyla anmak istiyoruz ve müzemizin e, nadide köşelerinde onlara, anılarına yer verdik.